Şimdi hesaba gelelim. Bu bakkala, bu manava, bu kasaba, bu oduncuya, bu elektrik, bu su, bu da bize.
Ah, sen aklını oynattın galiba. 1000 lirayla bir ayda ne yapılır?
Zehra, 1000 lirayı küçümseme, alınacak zavallı.
İsterse gebersin. Herif, elinde 30.000 lira varmış gibi davranıyorsun. 1000 lirayla bir ayda ne yapılır?
Ne mi yapılır? Günde 33 lira eder, ayda 999 lira, 1 lira da artar. 1 lirayı da çocukların bisiklet parası olarak biriktireceğiz. Demek ki 3000 sene sonra bisiklet alabileceğiz, he?
Azrail'e söyle 3000 sene gelmesin. Sana uğramasın. Vallahi sende tahtayı sürecek akıl yok.